Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl TikTok'ta canlı yayın izlenme kazanabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Hemen yan hesaplarımızdan bir tanesinde canlı yayına girdik arkadaşlar. Şu anda mevcut canlı yayınımızda sadece bir kişi izliyor arkadaşlar. Sol üstten görebiliyorsunuz. O da biziz zaten. Bugün sizlerle beraber bu canlı yayın izlenme nasıl arttırılabilir? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bu işlem için sizlerle beraber ana sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Site içerisinde zaten onlarca platform var. Dilediğinizi kullanarak hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Bu işlemde tamamen ücretsiz bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Yani canlı yayın izlenmenizi ücretsiz bir şekilde de arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten birazdan hepsini teker teker sizlere göstermeye çalışacağız. Öncelikle geliyorum. Ücretsiz yol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması asla TikTok hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz yavaştan başlayalım. Önce direkt bir siparişimizi verelim. Canlı yayın izlenmemiz bir yandan gerek olsun. Biz de o sırada arkadaşlar sitenin ücretli ücretsiz kısımlarının hepsinden bahsetmeye çalışırız zaten. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformu yer alıyor ve bunlardan dilediğinizdeki hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ben buradan TikTok bölümüne geliyorum. Şimdi hepsini tek tek anlatmayalım. Sizler giriş yaptığınızda bakabilirsiniz hepsine tek tek. TikTok bölümüne geldim. İzlenme, ülke bazlı izlenme, takipçi, beğeni, ülke bazlı beğeni servisleri, canlı yayın izlenme, yorum, gönderi, paylaşım, kaydetme, P K, savaş puanı gibi seçenekler var. Ben bunlardan canlı yayın izlenme butonuna tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğim. Bakın burada e, canlı yayınımızı izleyecek dakika miktarını belirleyebiliyoruz. Yani adam gelsin mesela yüz yirmi dakika benim yayınımı izlesin şeklinde seçim yapabiliyorum. Canlı yayını beğeni sayılarımı arttırabiliyorum ve canlı yayın paylaşım sayılarımı da arttırabiliyorum. En altta da bakın TikTok beş dakika canlı yayın izlenme ve üç tane organik yorum olduğunu belirtebiliyor. Bu paketlerden de bakabilirsiniz. Benim çok bir şeye ihtiyacım yok. Video sonrası zaten yayını kapatacağız. Bu yüzden on beş dakika butonuna tıklıyorum. Burada bizlere örnek link de vermiş. Bakın link olarak profil linki girmemizi istiyor. Hemen şöyle bizler de profil linkimizi girmek için profilimize giriş yaptık. Geldik profil linkimizi buraya yapıştırdık ve atmak istediğimiz izlenme miktarını giriyoruz. Örneğin mesela bin tane çok fazla oldu tabii ki de. yüz tane canlı yayın izlenme gönderim siparişimi veriyorum ve şu anda görmüş olduğunuz gibi yüz tane canlı yayın izlenme siparişimi vermiş durumdayım. Tabii bir yandan ben telefondan da kontrol ediyorum. Şu anda iki tane anlık izleyicimiz varmış. Bunlar arkadaşlar kısa süre içerisinde yüze çıkacaktır. Bir yandan ben kontrol ederken sizlere de siteye bahsetmek istiyorum. Bu şekilde siparişinizi verebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda hizmetler mevcut. Dilediğiniz gibi kendi hesaplarınızı geliştirmek için kullanabilirsiniz. Bakiye ekle kısmına geçiş yaptığımda arkadaşlar buradan siteye bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bakın farklı farklı ödeme yöntemleri var. Dilediğinizi kullanarak kendi hesaplarınıza bakiye ekleyebilirsiniz ve sipariş verebilirsiniz tabii ki de. Ya da iki farklı ücretsiz para kazanma kısmı var. Birincisi sayfa aşağıya kaydırdığımızda çıkıyor.
Burada görev yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeler kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci yöntem ise satış ortaklığı bölümü olmakta. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi de ödeme talebi butonu tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişli bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde ise herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz arkadaşlar. Canlı yayın izlenmelerimiz şu anda kırk üç kişiye kırk dört kişiye ulaştı. Hala daha artış göstermeye devam ediyor arkadaşlar. Ben de bir yandan takip ediyorum zaten. kırk beş kişi oldu. Yavaştan bunlar yüz tane izleyiciye kadar ulaşacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.